Biz 10 tane jeton almak istiyoruz. Hira sen de... Aa, Hira kazanıyorsun Hira. Aa!
Abi şurayı birazcık hızlandırabilir misiniz?
Ne yapıyorsun?
Evet, çok güzel.
Hızlandırma dedim. Abi indirin dedim. Gözlerim dönüyor. İnmek istiyorum. Aa! Hepinize merhaba punklarım ve ailemize yeni katılanlar. Punk ailemize hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi yeğenim Hira'yleyim. Siz de zaten artık onu tanıyorsunuz ve Hira da sizi tanıyor.
Evet.
Bugün birlikte Luna Park'a geldik çünkü burada çok eğleneceğimizi düşünüyoruz. Bir sürü oyuncaklara bineceğiz. Zaten uzun zamandır Luna Park'a gitmeyi düşünüyorduk, böyle havalar da tam soğumadan. Luna Park'ta eğlenme vakti. Şimdi gidelim birlikte bilet alalım önce Hira.
Tamam teyze, gel gidelim bilet alalım. Ondan sonra videomuzun asıl kısmına geçelim.
Evet, sence kaç tane oyuncağa bineriz?
Bayağı bir bineriz yani. Yani birazcık fazla bilet alalım.
O zaman önce kartımdan para çekmem gerekiyor.
Tamam teyzeciğim, gidelim hemen. Teyze, şimdi biz oyun parkına geldik ya.
Evet.
Biz de bineceklerimize nasıl karar vereceğiz?
Bilmiyorum ki Hira ya. Ben seçebileceğimi hiç sanmıyorum çünkü bir sürü oyuncak var. Hira oraya gitme. <laughs>
Teyze hepsine binelim, hepsine.
Evet bence de.
Kartına bir sürü para doldur da hepsine binelim.
Tamam bineceğiz.
Yes.
Yapamıyorum ki. Burası nasıl çalışıyor? Beyefendi. Aa geldi geldi. Kartı okutmak gerekiyormuş herhalde.
Ha.
Dur bir daha okutayım bakayım kartı. Heh tamam.
Tamam.
Bu kadar para yeter bence Hira. Bunlarla bilet alabilir miyiz?
Bence bir tane daha para alsan yeterli olacak.
Ay adama verdim para.
Adam.
Yok şey, bu benim param. Siz de hemen almaya meraklıymışsınız ya. Verirseniz alırım tabii canım. Niye almayayım? Bu devirde kim kime para veriyor? Ben de size vermiyorum. Hiroş al şu parayı ya. Paramızı kafamdan da alsana kafamda.
Teyze kafanda ne iş var paranın?
Heh, hadi gidelim şimdi biletimizi alalım buradan.
Tamam. Merhaba. Biz birkaç tane bilet almak istiyorduk da.
Evet, acaba oyuncakların tanesi, yani bir tane oyuncak kaç jeton? Hanımefendi, bir oyuncağa binebilmeniz için bir tane jeton almanız gerekiyor ve bir jeton da 10 lira. Aa tamam, o zaman işte biz kaç tane oyuncağa bineriz? O zaman biz kartımıza 100 lira para atalım. 10 tane jeton alalım. 10 tane oyuncağa binelim. Yetmezse yine alırız.
Evet.
Buyurun. Biz 10 tane jeton almak istiyoruz. Hira sen de... Aa, ne yapıyor? Ya parayı yedi Hira.
Teyze.
Hira ben doğru mu gördüm?
Evet.
Ne yaptı o?
Teyze ne yaptı?
Bizim parayı yedi. Sen de ver bakayım, bunu da mı yiyecek?
Evet.
Kızım veriyorum şimdi.
Ver bakayım Hira. Bununla da jeton alacağız. Ne yapıyorsunuz? Hanımefendi yenir mi ya?
Hanımefendi parayla ne işiniz var sizin? Parayı yiyorsunuz.
Ben paraları midemde saklamayı tercih ediyorum canım. Midesinde para saklayan daha önce bile görmemiştim. Biz biletlerimizi alıp gidebilir miyiz? Alın alın tabii ki.
Ay çok korktum teyze.
Hira gel gidelim gel.
Gel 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 teyze. Hemen gidelim. Çok korkuyorum. Bu adam şimdi bize bir şey yaparsa.
Yani bu adamın aklı çalışmıyordur ki, parayı yiyen adam mı alır? Hangi oyuncakla başlayalım?
Bu oyuncaksa bundan başlayalım.
Bu çalışmıyor herhalde. Böyle oyuncak değil. Farklı yerlere gitmek için yine parkın içinde asansör gibi bir şey galiba.
Ha evet. Ama biz ilk bu katı araştıralım.
Hadi şimdi şu taraflara bakalım o zaman.
Tamam. Mısır alalım mı?
Oo, Hiroş.
Mısır buldum. Lollipop buldum teyze.
Alalım mı bunlardan?
Olur. Çok güzel olur.
Tamam o zaman alalım. Yemeğe başlayalım. Ne istiyorsun?
Tamam. Patlamış mısır, lollipop istiyorum. Bir de şeker.
Tamam. Merhaba, biz bir tane patlamış mısır alalım. Bir tane de şeker alacağız.
Teyze, bir de şeker alabilir miyim?
Tamam teyzeciğim alırız. Hemen hazırlıyorum.
A few minutes later.
Kaba koymayacak mısınız patlamış mısırı? Aa, tabii tabii pardon. Hanımefendi patlamış mısır demiştim. Olsun, içecek de ikramımız olsun, buyurun. Teşekkür ederim.
Teyze o da senin olsun. Her şey benim olacak değil.
Teyzeciğim gel birlikte içeriz. Ya da sen tut bunu, benim ellerim dolu.
Tamam.
Dur şu kredi kartını çantama koyayım. Mısırınız hazır hanımefendi, alabilirsiniz. Hira tamam, onlar sana kalsın, ben bir şey almayacağım zaten.
Tamam.
Şimdi gidelim.
Teyze lollipopu?
Lollipop'u da sonra alırız Hiroş. Ya tamam al hadi al.
Tamam teyze. Teşekkür ederim. Kadın sen neden tutuyorsun benim lollipopumu ya?
Ne kadardı bizim borcumuz? 200 lira. Ne? 200 liraya mısır şeker mi olur? Bilseydim almazdım ya. Kazıkladınız bizi resmen. Hanımefendi yazıyordu orada yani, görmeniz lazımdı. Neyse alın bari. Teyzeciğim indirim yapmıyormuş. Utandım, söyleyemedim indirim yapmazsa diye. Gidelim artık, boş ver.
Tamam. Tamam teyze gidelim.
Dedim şimdi.
Teyze çok güzel bir oyuncak buldum.
Tam elindekileri ye de önce.
Mısırı bitirdim teyze. İçecek sana.
Şunu da bari ben içeyim. Al şekerini sen ye. Aa, şekerin yere düşüyordu az kalsın. Al bunu sen ye Hira. Bunu da ben içeyim. Oh nasıl tadı?
Çok güzel teyze.
Oh ben de serinledim be. Çok güzelmiş. Şimdi eğlenme vakti. Bunu çöpe atalım.
Çöpe kendini atacağım teyze az kalsın.
<laughs> Yok yok atmam. Hira hangisine geçiyorsun o zaman? Hadi eğlenmeye başlayalım.
Ben buna geçeceğim.
Maviye mi?
Ben evet mavi toplu alana geçeceğim.
Tamam hadi sen buraya geç o zaman. Ben de buraya geçiyorum.
Tamam.
Şimdi bu nasıl oynanıyor? Bir önce biletimizi atayım. Nereye atılıyor bilet?
Şurada bir tane yer var. Onun için atsam olabilir.
Tamam, herhalde şuraya okutunca olacak.
Ha, evet oldu.
Tamam. Biletimizi geri alalım. Hadi Hiroş. Bakalım kim kazanacak yarışı?
Hadi.
Başlıyorum.
Başlayalım.
Hira oyun oynasan nereye gidiyorsun?
2,
1, 2, 3.
3. Baba.
Ben kazanacağım ben. Açamadım daha suyumu açamadım. Hadi ben başlayayım. Kim? Aa, Hira kazanıyorsun Hira. Aa ya. Sen kazandın.
Evet, oley oley. Çok sevindim.
Tüh ya, nasıl kaybettin?
<laughs> Yes, yes, yes. Oley.
Hadi yenmiş ol bu sefer. Ama diğer oyunları ben kazanacağım eminim.
Teyze, babam açık kaldı.
Hadi iddiasına girelim bakalım.
Girelim.
Nesine ne alacaksın bana ben kazanırsam diğerlerini?
Ne istiyorsun?
Hı?
Bir dondurma alırım.
Ben... İyi tamam, dondurmasına olur. Ben sana ne alayım sen kazanırsan?
Ben de dondurma istiyorum.
İyi tamam ama çok büyük olsun. En pahalısından.
Tamam. Magnum mu?
Evet Magnum olur. Hadi gidelim şimdi o zaman sıradaki şeye.
Evet ama iddialı istiyorsun.
Ama burada yarış yok ki. Neyse yarış olan bir şey olursa onu yaparız, tamam mı?
Evet. Tamam.
Burada görevli yok mu? Bulamayacağız. Ama bu biraz korkunç duruyor sanki Hira.
Yo, biz biniyoruz.
Korkmazsın değil mi?
Yok yok, ben bindim bir kere buna, çok güzel.
Bak acaba çocuklar binebiliyor mu acaba? Neyse hadi okutalım o zaman biletimizi ama.
Biniyor biniyor bak. Yaş sınırı da var. Bak ben geçiyorum. Okuttuk biletimizi de.
Hı.
Alalım geri biletimizi.
Evet. Hangisine binelim? Şu maviyle binelim o zaman.
Tamam.
Ya ama ben biraz korkuyorum sanki.
Korkma teyze ya.
Çok hızlı mıdır?
Birazcık hızlı.
Emin misin bak?
Evet ben binmiştim.
Bir şey olmayacak değil mi?
Yok yok, kemerimiz var.
Hı, tamam. Hadi çalıştırsınlar o zaman.
Hey, adam bile gelmedi. Nasıl çalışacak?
Oo çok yavaş teyzeciğim. Çok güzel.
Birazcık hızlansın bu biraz.
Yok ya çok yavaş yavaş güzel bence. Hızlandırmayın sakın. Hı, görevli de geldi Hira.
Abi şurayı birazcık hızlandırabilir misiniz?
Hira saçmalama, ne hızlandırması? Korkarım ben. Hızlandırma sakın. Abi hızlandırma. Abi hızlandırma dedim. Ne yapıyorsun?
Oley, çok güzel, çok güzel.
Hızlandırma dedim. Abi. Abi hızlandırma dedim. Ne yapıyorsun? Durdurun. Durdurun.
Çok güzel. Yes.
A few minutes later.
Ay başım dönüyor. Başım dönüyor. Durdurun, durdurun. Durmuyor, durmuyor. Durduramıyoruz. Durdursana. Kaldırma, kaldırma burada.
Geldik mi teyze?
Kalamayız burada. İndir bizi.
Çık.
Ya.
Burada iniliyor mu?
Burada kaldı. Burada iniliyor mu?
Nasıl ineceğiz buradan?
Nasıl ineceğiz?
İniliyor mu?
Teyze burada inilmiyor herhalde. Başım döndü.
Ay teyzeciğim başım döndü ya. Ama buradan inmemiz lazım beyefendi. Tamam indiriyorum hemen şimdi size.
Teyze yapabilirsek atlayalım olmazsa.
Hayır teyzem atlama sakın. Şimdi indiriyorum ben sizi. Hiç korkmayın hanımefendiler. Hani indiriyordun lan? İndirsene. Kaldık burada. Lan Hira. Ya lan adam. Bak beni iyice sinir ettin.
<laughs>
Biz hep böyle tepelerde mi kalacağız?
Teyze çok korkuyorum. Atlayalım.
İndirsene artık. İndir.
Teyze ben atlıyorum.
Ben aşağı ineyim sana da Hira nereye gidiyorsun? Hira atlama. Hira atlama, dur orada dur. Çözüyorum hemen.
Çözemediniz ya.
Ay sonunda durduk.
Oh sonunda.
Midem bulandı. Ben bu adamı göstereceğim şimdi. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Elimde olsa seni şimdi pataklardım. Gülüp durma öyle. Dişlerini sok içeriye. Kusacağım şimdi.
Ay.
Gidelim buradan. Kaç kaç gidelim buradan. Sıkalım bir daha asla binmem.
Ay, bunun üstüne kusalım mı?
Gidelim. Ah çok yoruldum.
Tamam. Gidelim.
Teyzeciğim buradan uzaklaşalım. Punglarım zor kurtulduk oradan. Sonunda geldik.
Arkadaşlar biz şimdi şeye geldik. Bir üst kata. Aman iki üst kata, en üst kata geldik. Burada umarım öyle deli adamlar yoktur.
Evet ya, doğru düzgün çalışanlar olsun. Burada neler varmış Hira, baktın mı?
Bakalım.
Çok sıra var galiba.
Teyze fotoğraf çekilelim mi?
Aa, tamam çekilelim. Nasıl çekileceğiz? Acaba binip mi çekililiyor? Hadi bir binelim mi? Bakalım. Ay adamın gözlüğü ne oldu?
Nereye bineceğiz ki?
Aa buna bineceğiz. Bak çok güzel. Dur ben konuşayım.
Aa,
Sıra yoksa binelim.
ben konuşabilir miyim adamla?
Sırada değilseniz çıkabilir misiniz lütfen? Sıradayım. Sırada olmadığımı nereden çıkardın ya? Tamam tamam kalın o zaman. Merhaba. Biz bu alete binmek istiyoruz da biletimiz burada.
Tabii ki.
Buyurun. Geçebilirsiniz. Kaç kişiydiniz? 2 kişi.
Tabii ki. Teşekkür ederiz.
Hira gel.
Geliyorum.
Ay çok güzel durmuyor mu Hira? Bundan korkacağımı hiç düşünmüyorum. Çok tatlı bir şeye benziyor.
Aa evet. Ben de şimdi gördüm. Çok tatlı. Uzay gemisi gibi bir şey.
Hazırsanız. Hazırsanız şimdi çalıştırmaya başlıyoruz.
Aa.
Hazırız.
Evet.
Umarım yavaş bir şeydir.
Umarım hızlıdır.
Ay. Oh çok sakin sakin gidiyoruz, ne güzel ya.
Ablacığım çok azıcık hızlandırabilir.
Aa Hira bak fotoğrafımızı çekti.
Bunu nasıl alacağız?
Bu nasıl olacak teyze? Çok ben Tamam.
Ben getireceğim size. Alınmıyor mu? Hira, gördün mü kadının elinde fotoğrafımız. Hemen inip alalım indikten sonra.
Bir tane daha çekilelim mi? Bu sefer başka poz verelim.
Tamam, hadi nasıl vereceğiz?
Bu sefer kalpli bir yüzümüz olsun.
Aa, Hira, yine ne oluyor yine?
Aa! Aa, ne oldu ya?
Ya burada da mı çattık böyle? Bu aletleri kim yapıyor böyle?
Dur.
İndirin beni!
İndirdim.
Hanımefendi hiçbir şey yok burada ya. Yavaş gidiyorsunuz. İndirin dedim. Gözlerim dönüyor. İnmek istiyorum.
İnmek istiyoruz.
Tamam ya, indiriyorum. Niye Luna Park'a geldiniz o zaman?
Ah.
Hira atlayacağım, az kalsın atlayacağım. Dur dur. Durdurun. Ay, durdursanıza.
Teyze ben atlıyorum. Teyze atla.
Hira dur, nereye gidiyorsun?
Teyze atlamak istiyorum.
Ay inelim.
Fotoğrafımız da var kadın. Bu nereye koyabiliriz teyze?
Ya buradaki herkes mi böyle, bu Luna Park'ta bir tane normal insan yok mu ya? Of neyse, ver fotoğrafımızı ver.
Ver fotoğrafımızı ya.
Ay çok güzel Hira.
Ah, teyze çok güzel. Teyze, teyze, teyze bayıldım teyze. Teyze bayıldım, çok güzel.
Gördün mü? Hira sakin.
Çok güzel teyze.
Hira sakin olsana ya.
Tamam sakinim teyze ama çok güzel.
Sakin ya, ne yaptın? Bunu da elimize asarız.
Olur.
Başka oyuncaklara binelim. Umarım yine değişik insanlara denk gelmeyiz Hiracığım.
Evet teyze.
Teyzeciğim ben Luna Park'tan bu kadar korkacağımı sanmıyordum. Aslında Punglarım ben çok seviyorum yani.
Ben de.
Böyle eğlenceyi falan ama aşırı yaptılar.
Evet.
Bunu buraya bırakalım. Buradan alırız.
Tamam teyze. Kalsın burada.
Hadi gidelim başka aletlere bakalım.
Teyze, adamlar şimdi bunu çöp sanarlarsa, çöpe atarlarsa.
Efendim. Kız biz çöpe mi benziyoruz? Atmazlar atmazlar. Atarlarsa biz onları atarız Allah.
Ha evet. Şuna binelim mi?
Hadi burada da bir alet var. Aa baksana burada da fotoğraf çekiliyor. Binelim ama saçını falan düzelteyim dur. Şöyle düzelteyim saçımı da.
Ben saçımı
Fotoğrafta güzel çıkalım Hiroş.
Tamam.
Hadi binelim. Sen bin de böyle, ben de geliyorum.
Gel teyzem. Teyze, bu sefer kalpli bir yüz yapalım mı kendimize?
Efendim.
Boyayalım mı kendimizi? Kalpli uçsun mu havadan?
Tamam teyzeciğim, bakalım bunu beğenirsek öyle yaparız yani.
Tamam.
Hadi başlasın o zaman.
Başlasın.
Ay bu çok güzel bir şeye benziyor Hira. Bu sefer çok güzel olacak bence.
Evet.
Güzel olacağını biliyorum. Ay çok yüksekteyiz.
Ay.
Çok güzel. Aa!
Geldik.
Punglarım o hüsrandan sonra şimdi başka aletleri denemeye geldik. Umarım onlar da böyle olmaz.
Evet teyze, çok korktum ben onda gondol muydu neydi?
Evet, gerçekten çok korktum. Her şeye heves edip biniyoruz. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Sonra nelerle karşılaşıyorum, neler.
Teyze ben yanlışlıkla kaykaya bindim.
Kakiye mi bindin? Uuu, Hiroş. Don, ron, ron, ron. Hiroş ne yapıyorsun ya?
Kaykay kayıyorum teyze.
İnsene Hiroş. Tamam tamam. Hadi gel. Başka aletlere binelim.
Geliyor.
Aslında şuradan şey alayım mı? Bak.
Ne?
Hadi onu tutmaya çalışalım. Hanımefendi çıkar mısınız ya? Niye oldu be? Niye bana çık diyorsun öyle? Çık işte. Önünü kapatmışsın. Ben oradan oyuncak alacağım. Ha, sen çok biliyorsun. Manyak. Ne diyorsun be?
Sen kimsin manyak ya? Teyzeme manyak deme.
Hiroş, sakin ol. Hey, coştu. Tamam gidin gidin.
Git be.
Surata bak surata. Gördün mü? Bir de kızgın bakıyor.
Dur.
Hadi alalım buradan. Hiroş bunu tutmayacaktım ya. Aa, nasıl? Ay tutamadım. Dur bir daha bilet atacağım.
Bir daha dene. Teyze bir de ben deneyebilir miyim?
Heh. Teyzem aldım galiba. Oley! Hira bak bunu sana hediye etmek istiyorum.
Teşekkür ederim. Bir tane de ben almayı deneyebilir miyim şu Yunus balığını?
Hadi dene.
Şimdi deniyorum teyze.
Aferin Hira, yakaladın gerçekten.
Evet.
Çok güzel.
Bir tane daha alalım mı?
Bunu da şu kadına verelim de Hira onlardan birini bari şöyle durmasın.
Hayır teyze, vermeyelim.
Ver ver bana ver. Bunu vereceğim. Benim aldığımı.
Ne teyze, o benimdi. Hediyeydi bana.
Aa ben bunu sana hediye etmiştim değil mi? Dur dur al. O zaman senin aldığını verelim.
Teyze hayır. Neden veriyoruz ki?
Teyzem görmüyor musun nasıl bakıyor?
Bir tane şu ahtapotu verelim teyze, alalım.
He. <laughs> Aman neyse gel gidelim o zaman.
Bir
Ahtapot alalım.
tane de pembeyi versene.
Dur dur alacağım alacağım. Ahtapotu alıp vereceğim. Sen iyi düşündün Hiracığım. Alalım verelim. Ay alamadım ki.
Aa.
Alamıyorum Hiroş. Neyse gidelim ya. O kadın için uğraşamam. Hiroş burada kaykay var herhalde. Kaymaya gidelim mi?
Olur teyze. Az önce ben bindim kaykay bu teyze.
Binmiş miydin?
Evet bindim ya az önce.
Oo, hadi gel kayalım buradan. Çok güzel gözüküyor.
Aa kaydırak kaydırak kaydırak. Teyze bak şu bir tane burada bir tane balık gibi bir şey var, ona binelim mi?
Olur dur ama ben bir kere daha kayacağım.
İçine girebiliyor muyuz acaba? Tamam.
Gel gel birlikte kayalım.
Tamam. Elini al beni alabiliyorsan.
Alamıyorum ki sen kocamansın.
Ay tamam.
Hira. Şu yaşlı adamı buradan itelim mi? Sizi çocuğunuz bekliyor. Hadi aşağı doğru gidin.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Ne yapıyorsunuz? Ben kocaman adamım. Beni niye ettiniz? Aman ne olacak canım? Siz de kayın. Hem çok genç gözüküyorsunuz.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs> Ay, gidelim hadi gidelim.
<laughs>
Bu bebek de burada somurtup duruyor.
Ay. Sıkmakmış.
Hadi şimdi
Teyze, şunun içine girebiliyorsak girelim mi?
bunu mu?
Evet.
Bakalım giriliyor mu?
Deneyelim.
Girilmiyor teyzeciğim.
Girelim. Peki şu yengece binelim mi?
Yengeci nereden biniliyor ki?
Aa bak bir adam deniz kabuğu gibi bir şey binmiş.
Atlayalım o zaman. Hem beleşe binmiş oluruz. Olur mu?
Tamam.
Atla.
Buradan biniliyormuş.
Ha, buradan biniliyormuş. Tam sıraya gidelim. Hakka girmeyelim teyzoşum. İnsanların hakkını yemeyelim. Biz de sıradan gidelim. Hadi bakalım.
Şu adama bak, baloncuk gibi ya.
Merhaba balon adam. Merhaba ben balon adam. Hem balonum şişiyorum patlıyorum. <laughs>
Teyze bu adam ne diyor ya? <laughs>
Hadi binelim balon adam, biz buraya biniyoruz o zaman. Atlayın bakalım koçlarım. Hadi.
Tamam abi, atlıyoruz. <laughs>
Gelsin de sıra bekliyoruz.
Sıra nerede?
Heh.
Geldi.
Ay.
Geldi. Heh, orada.
Bir daha gel. Heh. Dur dur dur.
Dur.
Oradan binebilir miyiz? Tamam binin hadi. Hadi gidelim Miroş'cum.
Şimdi. Teyze aynı şeye binemiyorsa?
Teyze binemiyor muyuz? Heh bindik.
Teyze aynı şeye binmesek.
Aynısına binelim. Birlikte daha çok eğleniriz.
Bence aynısına binmeyelim. Bu sefer de değişik binelim.
Balon adam. Balon adam. Hadi başlat başlat. Haydi.
Haydi.
Başlasın. İnşallah balon adam patlamadan biz buradan inebiliriz Hira.
Evet teyze.
Neredeyiz?
Çok eğlenceli.
Evet. Uçuyoruz resmen.
Uçuyoruz. Teyze, bindiğimiz şeyde benim saçım aynı renkte.
Aa evet Hira. Hadi bakalım süreniz bitti. Bu kadar jetona, bu kadar oyun. Ya ne diyorsun ya? Verdik jetonumuzu işte. İnelim o zaman.
İnelim teyze.
Teyzem gel yardım edeyim sana.
Teyze başka şeyler de var mı binebileceğimiz?
Teyzeciğim bence bugün bu kadar yeter çünkü içim dışıma çıktı gerçekten. Zaten buradaki çalışanlar da bir garip görüyorsun. Balon adam patlayacak diye çok korktum. Patlayacak diye bizi indiremeyecek diye. Yok ben patlamam canım. Ben uçuyorum, gidiyorum, iniyorum, geliyorum. Ne dediğini anlamıyorum ki ben konuşuyor böyle ya.
<laughs> Teyze, lütfen bir tane daha oyuncak binelim son.
Teyzeciğim bence artık punklarımıza veda edelim. Çünkü gerçekten içim dışıma çıktı yani. Görmüyor musun halimi?
Tamam teyze. Bir şey diyebilir miyim?
Efendim teyzeciğim.
Şimdi benim soyadım da Pung ya.
Hı hı.
Ben de bu başlarken video merhaba Punglarım diyebilir miyim artık?
Tabii ki diyebilirsin ama bunu punklarımıza soralım. Yorumlara yazsınlar. Bakalım punklarımız seni ne kadar sevmiş ve Pung ailemizde seni görmek istiyorlar mı?
Ben istiyorlarsa çok mutlu olurum teyze.
Ben de. Evet Punglarım, Luna Park'taki eğlencemizin sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videolarımdan anında haberdar olmak içinse bildirim zilini açabilirsiniz. Ve eğer Hira ile daha çok video gelsin istiyorsanız bu videoya bir sürü like atın.
Like atmayı unutmayın.
Ve Hira'nın dediği gibi like atmayı unutmayın Punglarım. Sizi çok öpüyorum.
Ben de sizi çok öpüyorum. Ve burada videomuzu sonlandırıyoruz. Hepinize görüşürüz.